Şimdi bir kere e, yani Said Nursi'nin e, gittiği yol ile Fethullah Gülen'in e, gittiği yol arasında e, maalesef bir e, paralellikten söz etmek mümkün değil.
Geçtiğimiz haftalarda ben yine sizi konuk etmiştim.
Ama maalesef evet, evet.
Ee, Said Nursi yaşıyor olsaydı Fethullah Gülen olmazdı demiştiniz siz.
Olmazdı zaten, çünkü Fethullah Gülen çıkıp bunları yapmaya, bunları söylemeye, Bediüzzaman'ın eserini, mirasını böyle bir şey için o uhrevi hizmeti, o en ufak bir dünyevi leke, en ufak bir iktidar çabası hesabı e, içermeyen o güzelim hizmetini bu şekilde kendisi için kullanmasına, lekedar etmesine Bediüzzaman asla müsaade etmezdi. E, Fethullah Gülen de zaten Bediüzzaman hayattayken böyle bir şeye asla e, cesaret edemezdi. <clears throat> Fethullah Gülen diye bir zaten model, yani böyle bir şey, Risale-i Nur'u kullanarak böyle bir model zaten e, asla ortaya çıkamazdı. Bu net bir şekilde. Ama sadece Fet, e, Said Nursi değil veya Risale-i Nur değil. E, Banu Hanım bakarsak, e, ben e, Rasim Bey söylemişti, hani okumuyorum, şöyle bir baktım diye, ben de açık söyleyeyim. E, daha önce Fethullah Gülen her konuda açıklama e, yapıyordu malum ki enteresandır. Her konuda açıklama yapan, öyle ki Fenerbahçe Galatasaray maçında çıkan olaylar üzerine dahi açıklama yapan Fethullah Gülen, Risale-i Nurlar kendi emriyle sadeleştirildiği ve bu şekilde bir anlam bozumuna uğratıldığı halde bu sadeleştirme operasyonu hakkında tek bir kelime açıklama yapmamıştır. Yani kendi eliyle gerçekleştirilen bir e, yani e, sadeleştirmenin peşinde bir anlam bozumu, hatta bazı Nur talebeleri bunu sahteleştirme diyorlar. Hı hı. Yani buna karşılık bununla ilgili tek bir e, açıklama yapmamıştır. Fakat buna karşılık şunu görüyoruz. Burada kullanışlı olan her şey kullanılır. Fethullah Gülen ve cemaatinin e, sanki mottosu bu diyebiliriz. Kullanışlı olan her şey kullanılır. Ayet yararlıysa orada ayete atıfta bulunursunuz. Hadis yararlıysa ona atıfta bulunursunuz. Asr-ı Saadet'ten bir olay yararlıysa ki uysun uymasın ona atıfta bulunursunuz.
E bu da kont, e, kolaj, montaj.
Evet.
Değil mi?
Evet aynı şekilde zaten.
Yani bir yığma.
Evet aynı şekilde.
Zihniyet bakımından.
Evet. Şimdi mesela e, mesela işte ben ilk iki günü söyleşisini okudum, zaten tablo çıkıyor ortaya.
Değil mi? Mozaik.
Yani Fethullah Gülen aynı Fethullah Gülen, hiç değişmemiş. E, sadece ortada bir gerilim var kendilerinin çıkardığı e, ve bu ülkeyi ateşe atan bir gerilim. E, buna karşılık gerilimin toplum e, nezdinde gördüğü e, tepkiyi de hissedip bu defa geriye çekilip E, böyle sevecen, mazlum, yani masum bir üslup içerisinde bütün bu gerilimin faturasını e, bu gerilimin bir numaralı hedefi olan Recep Tayyip Erdoğan'ın üzerine yıkmak. Söyleşi e, bunu zaten ilk birinci gün, ikinci gün zaten bunu okuyabiliyorsunuz. Üçüncü, dördüncü gün artık okumaya ihtiyaç etmedim. Çünkü artık ben e, Banu Hanım bunu sanırım bu ülkede benim gibi binlerce, milyonlarca e, insan paylaşıyordur. Yani dindar olsun olmasın. Ben artık Fethullah Gülen'in bugün ne dediği, hangi konuda ne açıklama yaptığı üzerine e, işlerin yürüdüğü, her gün bunun konuşulduğu böyle bir ülkede yaşamak istemiyorum. Hı hı. Böyle bir ülkede yaşamak istemediğim için de Fethullah Gülen bugün ne dedi, ne yaptı bunu takip etmiyorum. Yani bu böyle bir ülkede yaşamak istemediğim tepkisini bu şekilde. Bugün Fethullah Gülen Zaman Gazetesi'nde ne dedi? Zaman Gazetesi bugün ne diyor? Buna bakmayarak, okumayarak bunu gerçekleştiriyor. Hı hı. Diğer taraftan zaten işte bir gün, iki gün bakıyorsunuz. Dedim zaten görüyorsunuz. Fethullah Gülen ne diyor, ne yapıyor? Burada eğer kullanışlıysa Risale-i Nur'a atıfta bulunuluyor. Ama e, kullanışlı olmayan kısmı göz ardı edilerek. Yani Risale-i Nur bir parça değildir. Yani işinize göre şu kısmını alıp işinize göre şu kısmını ayağınızın tersiyle iteceğiniz sizin malınız, malzemeniz, e, yedek parçanız değildir Risale-i Nur. Hı hı. Ama böyle bir şey var. Risale-i Nur'a eğer Fethullah Gülen'in sadakati varsa, hakikaten Risale-i Nur davası içerisinde kendi duruşunu ifade ediyorsa ve gerçekten Bediüzzaman'ın takipçisi olmak istiyorsa, e, Latife Erdoğan'ın konuşmasını işittik. Hı hı. Siyasetle bütün bu temasını ortadan kaldırması lazım. Bu ne demek? Şu kurduğu, işte o ezoterik boyutlar içeren gizli her türlü şeyin yapılabildiği, bütün bunları ortadan kaldırması lazım. İnsanların özel hayatı, şu bu bunlarla ilgili bütün bunlardan vazgeçmesi lazım. Gerçekten e, inzivada olması lazım. E, yapabiliyorsa buyursun bunu yapsın. Hı hı. Ama bu Fethullah Gülen'in e, yani Bediüzzaman çizgisi izahını e, savunmak, böyle bir şey söylemek mümkün değil. Burada Risale-i Nur ve Bediüzzaman ismi cemaat tarafından kullanmak isteniyor ama biz de buna asla müsaade etmeyeceğiz. Bunu söyleyeyim.